Büyük Plan kanalından selamlar. İngiltere Dışişleri Bakanı Yvette Cooper, Bahreyn'deki Manama Diyaloğu'nda Türkiye'nin diplomatik başarısına dikkat çekti. Cooper, Gazze'deki ateşkes, Amerika Birleşik Devletleri, Katar ve Mısır'la birlikte Türkiye'nin çabalarıyla sağlandı dedi. İngiliz bakan, Türkiye'nin hem bölgesel barışta hem de insani yardımda model ülke haline geldiğini vurguladı. Bahreyn'de düzenlenen 21. Manama Diyaloğu Konferansı'na katılan Cooper, Orta Doğu'da yaşanan bölgesel sorunların tüm dünyayı etkilediğine işaret etti. Suriye İç Savaşı'ndan İsrail'in Gazze saldırılarına kadar geniş alanda yaşanan sorunlara dikkati çeken Cooper, şu şekilde konuştu: "Güvenlik konuları hiç bu kadar birbiriyle ilgili olmamıştı. Kızıldeniz'deki gemilere saldırıların küresel ticarete, Rusya'nın vahşice Ukrayna'yı işgali Avrupa, Orta Doğu ve daha ötesinin güvenliği ve ekonomisine, Sudan'da yaşanan kriz tüm bölgeye ve dünyaya etki ediyor." Cooper, Gazze'deki ateşkesin neredeyse bir aylık olduğuna vurgu yaparak, ateşkes, tüm dünyaya şok dalgalarını gönderen 2 yıllık bir acının ardından geldi. Hala kırılgan da olsa ateşkes sürüyor. Esirler sevdiklerine kavuştu, acil ihtiyaç olan yardımlarda artış yaşandı, burada olan birçok kişi için de belki mümkün olmayan ateşkes sağlandı diye konuştu. Amerika Birleşik Devletleri, Katar, Mısır ve Türkiye'nin çabalarına işaret eden İngiliz Bakan, ateşkes anlaşmasının sağlanmasında Amerika Birleşik Devletleri ve Başkan Trump büyük övgüyü hak ediyor. O aynı zamanda Katar, Mısır ve Türkiye ile birlikte yürütülen müzakerelerde gösterilen çabaların bir sonucudur ifadelerini kullandı.